Merhaba arkadaşlar, yeni bir Photoshop videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Photoshop'ta New Guide'dan bahsedeceğiz. Daha önceki bir videoda sizlerle birlikte Photoshop'ta cetvel açmaydan bahsetmiştik. Oradan da guide'lar kılavuz çizgileri olarak çevirebiliriz. Bu kılavuz çizgilerini nasıl kullanacağımızdan bahsetmiştik. Bir de bizi View'dan New Guide karşılamaktadır. Bunu da yeni bir doküman açtığımızda aktif hale gelmektedir bu buton. New Guide ile nasıl oransal kılavuz çizgisi kullanırız? Nasıl oransal %50 oranında, %30 oranında dokümanın nasıl kullanacağımızı hep birlikte görebiliriz. İlk başta bir doküman açmamız lazım. File'dan New diyorum. Burada istediğimiz ölçüleri verebiliriz. İstediğimiz piksellerde width ve height'ı ayarladıktan sonra OK'ye basıyoruz. Dokümanımız açılıyor. Biz yukarıdan gelip View'dan New Guide diyebiliriz. Bize ufak bir seçeneklerin olduğu, alt seçeneklerin olduğu ufak bir ekran karşıladı. Vertical yukarıdan aşağı atıyor. Horizontal ise soldan sağa doğru çizgilerimizi atmaktadır. Burada iki seçeneğimiz var. İstersek piksel olarak girebiliriz, istersek yüzde olarak girebiliriz. Bizim seçeneğimiz neydi? Yukarıdan aşağı olarak atmak istediğimiz için soldan sağımız bizim 1500'dü. 750 piksel olarak atabiliriz. 750 piksel. Tamam dersek tam ortaya 750 pikseli atmış olduk. Fakat çalışmamızda bunun 1500 piksel olduğunu unutabiliriz. Bölmekle uğraşmak isteyebiliriz. Bazen %50 bölmekten yerine %25 de bölebiliriz. Buradan mouse'un sol tuşuna basılı tutuyorum. Guide'ın üstündeyken sol tarafa doğru götürüyorum. Ekranın dışına doğru. Buradan kaldırmış oluyorum. Yukarıdan tekrardan geliyorum. View diyorum. New Guide diyorum. Buraya 50 ve Shift 5'in üzerindeki yüzde işaretine basıyorum. 50 yüzde işaretini buluyorum. Yatayda bana %50'lik bir guide at. %50'sini kendisi hesaplıyor. Biz oraya 750 piksel yazmak zorunda değiliz. Veya da View New Guide diyorum. Diyorum ki 10 yüzde. %10'a benim kılavuz çizgimi aktar. Geliyorum New Guide. Hep böyle dik dik mi olacak? Bir de yatay atalım. Horizontal soldan sağa doğru. Diyelim ki yüzde başa tabii ki 33,3. 33,3 yani 3'te 1'i oranında dikeydekinde kılavuz çizgisi at diyorum. Tamam'a basıyorum. 33,3 attı. Geliyorum. New Guide diyorum. 33 bu sefer de 66,6 diyelim. İkinci bizim 3'te 1'lik alanımız için bunu yapmamız gerekiyor. Bunların hepsi eşit oldu. Şunları da mouse'un sol tuşuyla üstüne geliyorum. Simge değişiyor. Dışarı aktarıyorum. Mouse'un üstüne geldikten sonra tutuyorum, mouse'un sol tuşuna bırakmıyorum. Dışarı aktarıyorum.
Gördüğünüz gibi 3 eşit parçaya bunu bölmüş olduk kolaylıkla. Biz bunu daha farklı nasıl yapabiliriz? Klavyeden Ctrl R'ye basınca buradaki cetvelimiz açılmakta. Ctrl R. Eğer istersek de yazının üstüne gelince mouse'un sol tuşuna basıyoruz. Aşağı doğru indiriyoruz. Mouse'un sol tuşuna basıyoruz. Aşağı doğru indiriyoruz. Sol tuşuna basıyoruz. Aşağı doğru indiriyoruz kolaylıkla. Bu sayede de Ctrl R ile bu kılavuz çizgilerini aktarabiliyoruz çalışmamıza. Buradaki amaç ise bunun oransal ya da piksel bazlı. Şöyle de diyebiliriz. Yukarıdan atıyorum 750 piksel. 750 px yazalım. Küçükle yazalım. 750 piksellik bir kılavuz çizgisi aktar diyoruz. Geliyor burada da 750'nin olduğu yere kılavuzu çizgisini atıyor. Eğer sizde burası piksel olarak gözükmüyorsa da bu yazıların üstüne gelince sağ tık yapıyoruz mouse'umuz ile. Ben de şu an piksel seçili. Sizde santimetre seçili olabilir. Tekrardan sağ yapıyorum. Percent seçili olabilir. Burası %100 gibi. Gelip burada mouse'un sol tuşuna basıp 50'ye denk getirince de 50 ile de yapabilirsiniz. Ha, yapmıyorsa da View'dan New Guide ile bu işlemi yapabilirsiniz. Yaptığınız çalışmaları diyebilirsiniz ki View'dan, Show'dan bunu gizlemek istiyorum. Şu an Guides'lar burada seçili, aktif. Çünkü Guides var. Geliyorum bunun üstüne bir kere tıklıyorum. Bunlar gidiyor. Tekrardan New, Show, Guides dersem kılavuz çizgilerini tekrardan kolaylıkla gösterebiliyorum. Ve de View'a geldikten sonra baktığınız çok karıştı ortalık. Clear Guides derseniz bunu da siliyor. Ekranı temizliyor. View'dan, Show'dan Guides çalışmıyor. Çünkü ekranda zaten kılavuz çizgisi yok. Bir tane seçince orası aktif olacak. Bir tane buradan geldim, taşıdım. View'dan geliyorum. Show Guide burada aktif oldu. Basarsam bu ekrandakini de görmeyeceğim. Tekrardan basarsam bunu göreceğim. Çünkü ekranda kılavuz çizgisi guides'larımız bulunmaktadır. Bir de şöyle bir seçeneğimiz var. Lock Guides. Buna da geldik. Lock dedik. Şu an hiçbir şekilde işlem yapamıyorum. Kilitlemiş oldum. View'dan burası seçili. Lock Guides'ı seçimini iptal edersek, üstüne bir kere tıklarsak bunu istediğim şekilde kolaylıkla dışarı aktarabiliyorum. Bizim amacımız burada View'dan New Guide ile yatayda %50'lik benim kılavuz çizgimi aktar ya da gelip buradan New Guide ile dikeyde 250 piksele, piksel küçük de yazayım, benim yeni çizgimi aktarmam. View'dan New Guides bizim işimizi yaramaktadır. Clear ile temizlemekteyiz kılavuz çizgilerimizi. Lock ile de kolaylıkla kilitlemekteyiz. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi Photoshop videolar çekmemi istiyorsanız bunu belirtmeyi, kanala abone değilseniz bildirimleri açarak her hafta en az bir video yüklüyorum. Bunlardan haberdar olmayı, kanala abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum.